Merkezi Yönetim Muhasebe Yönetmeliği, 13 Kurum Alacakları. Kurum Alacakları Hesap Grubu, kamu idarelerine, hane halkına, yabancı devlet veya uluslararası kuruluşlara verilen borçlardan, yapılan borçlanmalardan ikraz anlaşmaları ile diğer kamu idarelerine kullandırılan tutarlardan, diğer kamu idarelerine ait borçların üstlenilmesinden ve benzeri işlemlerden kaynaklanan ve bir yıl veya faaliyet dönemi içinde tahsili öngörülen alacaklar ile kamu idarelerinin tek hazine kurumlar hesabı kapsamında hazine müsteşarlığınca değerlendirilen mali kaynaklarından dolayı hazine müsteşarlığından olan alacaklarının izlenmesi için kullanılır. Kurum alacakları, niteliklerine göre bu grup içinde açılacak aşağıdaki hesaplardan oluşur. 130 Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı, 131 Para piyasası nakit işlemleri alacakları hesabı, 132 Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabı, 135 Tek hazine kurumlar hesabından alacaklar hesabı, 137 Takipteki kurum alacakları hesabı, 138 Takipteki kurum alacakları karşılığı hesabı, 139 Diğer kurum alacakları hesabı, 130 Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı. Madde 66. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı, devlet nam ve hesabına dış finansman kaynaklarından sağlanıp vadesi bir yıl veya faaliyet dönemiyle sınırlı olmak üzere, dış borcun ikrazı suretiyle genel bütçe dışı idare veya kuruluşlara kullandırılan tutarlardan doğan alacaklar. Hazine garantileri kapsamında 1 Ocak 2003 tarihinden önce Hazine Müsteşarlığınca üstlenilen tutarlardan kaynaklanan hazine alacakları dolayısıyla bu hesaba kaydedilen tutarlar, ana paraya eklenen faiz, masraf ve kur farkları, alacağın borçlusu ve döviz cinsi değiştirilen tutarlar ile alacağı etkileyen diğer işlemler sonucu oluşan tutarlar, duran varlıklar ana hesap grubu içindeki dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı olan tutarlardan dönem sonunda vadesi bir yılın altına inenler ile bu alacaklara karşılık nakden veya mahsuben yapılan tahsilatlar, terkin veya tecil edilen tutarlar ve terkin veya tecilin iptalinden doğan tutarların izlenmesi için kullanılır. Madde 67. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı alacaklardan vadesinde tahsil edilemeyenler, takipteki kurum alacakları hesabına aktarılarak takibe alınır. Ay sonlarında, bu hesapta kayıtlı tutarlarla ilgili olarak hesaplanan ve takip eden aylarda tahsil edilebilir duruma gelecek olan işlemiş faiz geliri alacakları, dönen varlıklar ana hesap grubu içindeki gelir tahakkukları hesabına kaydedilir.
Dış borcun ikrazı suretiyle kullandırılan kredilerle ilgili olarak nakden veya mahsuben tahsil edilen faiz, masraf ve cezalar bu hesapla ilişkilendirilmeden doğrudan bütçeye gelir kaydedilir. Hazine alacaklarının takip ve tahsili, 18 Ekim 2005 tarihli ve 25.970 sayılı resmi gazetede yayımlanan hazine alacaklarının yönetimi, takip ve tahsiline dair yönetmelik hükümlerine göre gerçekleştirilir. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı, sadece hazine müsteşarlığına bağlı muhasebe birimlerinde kullanılır. Hesabın borç işleyişi. Genel bütçe dışı idare veya kuruluşlardan olan alacaklardan bu hesaba kaydı gereken vadesi bir yıl veya faaliyet dönemiyle sınırlı alacaklar bu hesaba borç, ilgili hesaplara alacak kaydedilir. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı tutarlara ilişkin olarak işlemiş faizlerden alacağın aslına ilave edilerek bir yıl veya faaliyet dönemi içinde tahsili gerekenler bu hesaba borç, faiz alacağının içinde bulunulan aya ait olan kısmı 600, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise 181. Gelir tahakkukları hesabına alacak kaydedilir. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı yabancı para cinsinden alacaklara ait bakiyelerin ay sonu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz satış kuru üzerinden değerlemesi sonucunda oluşan kur artışı farkları bu hesaba borç, 600, gelirler hesabına alacak kaydedilir. Duran varlıklar ana hesap grubundaki dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı tutarlardan dönem sonunda vadesi bir yılın altına inmiş olanlar bu hesaba borç, 230, dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabına alacak kaydedilir. Hesabın alacak işleyişi. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı alacaklara karşılık tahsil edilen ana para ve ana paraya eklenmiş faiz tutarı bu hesaba, ana paraya eklenmemiş olan faiz tutarının içinde bulunulan aya ait olan kısmı 600, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise 181, gelir tahakkukları hesabına alacak. Tahsilatın tamamı 102, banka hesabı veya ilgili diğer hesaplara borç, tahsil edilen faiz gelirlerinin tamamı 800, bütçe gelirleri hesabına alacak, 805, gelir yansıtma hesabına borç kaydedilir.
Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı tutarlardan kanunların verdiği yetkiye dayanılarak silinenler ve varsa ana paraya eklenmiş olan faiz toplamı bir taraftan bu hesaba, ana paraya eklenmemiş olan faizin, içinde bulunulan aya ait olan kısmı 600, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise 181. Gelir tahakkukları hesabına alacak, tamamı 630, giderler hesabına borç, diğer taraftan giderler hesabına kaydedilen tutar aynı zamanda 835, gider yansıtma hesabına alacak, 830, bütçe giderleri hesabına borç kaydedilir. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı tutarlara ilişkin dış borçlardan, ilgili dış finansman kaynağı tarafından bağış veya hibe haline dönüştürülenler bu hesaba, işlemiş faiz alacağının, içinde bulunulan aya ait olan kısmı 600, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise 181. Gelir tahakkukları hesabına alacak, tamamı 630, giderler hesabına borç kaydedilir. Söz konusu tutar aynı zamanda 600, gelirler hesabına alacak, dış borcun ana parası, 310, cari yılda ödenecek dış mali borçlar hesabına, işlemiş faiz borcunun, içinde bulunulan aya ait olan kısmı 630, giderler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise 381, gider tahakkukları hesabına borç kaydedilir. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı tutarlardan bir yılı aşan bir süreyle ertelenenler ile varsa ana paraya eklenmiş olan faizi bu hesaba, ana paraya eklenmemiş olan işlemiş faiz alacağının içinde bulunulan aya ait olan kısmı 600, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise 181. Gelir tahakkukları hesabına alacak, tamamı 230, dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabına borç kaydedilir. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı alacaklardan vadesinde tahsil edilemeyenler ile varsa ana paraya eklenmiş olan faizi bu hesaba, herhangi bir şekilde ana paraya eklenmemiş olan işlemiş faiz alacaklarının içinde bulunulan aya ait olan kısmı 600, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise 181. Gelir tahakkukları hesabına alacak, tamamı 137, takipteki kurum alacakları hesabına borç kaydedilir. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabında kayıtlı yabancı para cinsinden alacaklara ait bakiyelerin ay sonu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz satış kuru üzerinden değerlemesi sonucunda oluşan kur azalışı farkları bu hesaba alacak, 630, giderler hesabına borç kaydedilir.